Niçin bu problemleri ve sorunları yaşıyorsun? Ya da kadersel döngünde ne var? Neyi deneyimlemek için bu realiteye bedenlenmişsin? Bu defa bu konuyu arkadaşlar tekamül danışmanlığında yaptığımız gibi astrolojik ve temsilci fenomeniyle değil, numerolojik olarak da sizlere aktarmayı seçtik.
Evet.
Çok heyecanlandığım bir konu, çok sevdiğim bir konu. Nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İsminizde olmayan, aslında ismin, aslında biraz ismin öneminden bahsedelim mi?
Olabilir. En başta onu açalım.
Ni, İsimlerimizin önemi ne? Niçin bu isimle gelmişiz ya da bizim hayatımıza etkisine?
Evet. Ağırlığı, hafifliği.
Evet.
Mesela vefat etmiş bir yakınımızın genelde olur ya, Türkiye'mizde bu var. Yani bizim memleketimizde var bu. Ölmüş babanın, dedenin e, ismini koyuyoruz.
Aha.
Sonra ne oluyor? Onların yarım kalmış karmaları, bütün dersleri, döngüleri ne oluyor? Bu çocuğun üzerinde ağırlık. Ondan sonra
Kader tekrarına sebebiyet veriyor arkadaşlar.
evet.
Ata büyüklerinin isimlerini almak bizim yaşantımızda onların kader planlarında gerçekleştiremediği, yarıda bırakmış olduğu, işte ihanete uğramıştır, aldatılmıştır, iflas etmiştir. Bunların isim noktasında, sadece isim mi? Hayır. Fakat isim noktasında da tekrarına sebebiyet verir.
Direktman geçiş yapabiliyor, evet.
Hatta ölüm enerjinize kadar, ölüm şeklinize kadar dahi etki eden bir dinamik. Ve şunu da ekleyelim Evren. Hep diyoruz ki aslında her bebek, her birey dünyaya inişi yaparken yukarıdan kendi ismini ve kendi anne ve babasını seçerek dünyaya bedenlenir.
Seçerek. Seçerek geliyor.
Önceden ben hep şey diyordum. Ne ya, ben sizi seçtim, siz beni seçtiniz, istediniz falan.
Evet. Aslında biz seçmişiz.
Evet.
İlk öğrendiğimde nasıl şaşırmıştım.
O yüzden seçtiğiniz aile tesadüf değil arkadaşlar. Bunlar sizin yukarıda yapmış olduğunuz kontratlar üzerine, edinilmiş olan ruhsal yolculuğunuz üzerine yaptığımız seçimler.
Yani bunu aslında anlamalı, anlamakta güçleniyorlar ya, güç çekiyorlar ya. Bunun sebebi şu. Arkadaşlar ruh biliyor. Ruhumuz biliyor. Biz bu dünyaya hatırlama süreciyle ilgili. Joe Vitale'nin bir kitabı var, tavsiye ederim. Hatırlama Süreci. Bunu mutlaka alın arkadaşlar. Bunu okuyun. Çünkü biz bu hayata, bu dünyaya ruhumuz her şeyi bilerek geliyor. Sadece biz bu dünyada yaşadığımız, tekamülümüzde bizimle karşılaşılan, katkı aldığımız, katkı verdiğimiz, ceza verdiğimiz, ceza aldığımız her türlü duygu ve düşüncede bir şeyleri hatırlatmak için tekamülümüzün bize doğru işlediği bir yer. O yüzden hayat ileriye akıyor diyoruz, geriye akmıyor diyoruz.
Evet, geriye ak.
Bu tamamıyla bizimle ilgili.
Ben şunu soracağım.
Buyur.
Yani biz ailemizi işte dini boyutta şey kabir azabı derler.
Evet.
Hı hı.
Ailemizi orada mı seçiyoruz?
Kabir azabını seçmiyorsun abi.
Yok, kab kabir azabı değil.
Ama hayır yani öyle bir ortamda mı seçiyoruz kendi ailemizi?
Spadyum alanda ruhların toplanmış olduğu, o ruhlar alemi demiş olduğumuz spadyum alanda.
Yani ben annemle babamı kendim seçtim o ailemi.
Aynen öyle. Annem ve babanı kendini seçtin.
Bu sorunları çekmeyi mesela kendim kabul ettim aslında.
Aynen öyle.
Tabii. Bedenim bunu sadece öğreniyor.
Aynen öyle. Bu senin yaptığın kontrat.
Ve hatırlıyor.
Bu noktada neyi değiştirmelisin, neye evrilmelisin? Bu süreçlerin hepsini kontrat şeklinde yapıp o şekilde bedenleniyorsun.
Aslında güzel bir konu oldu. Bunların şimdi size vereceğimiz şey çok ufak da olsa detayları. İşte ismimizin içerisindeki harfler, bazıları şimdi söyleyeceğimiz harfler eğer ismimizde ve soy ismimizde yoksa biz nelerle karşılaşabiliriz? Hangi olasılıklar var? Çok ufak da olsa bunun bilgilerini vereceğiz arkadaşlar.
Evet, o zaman ben mi başlayayım?
Başla aşkım.
Eğer isminizde, soy isminizde A, J, S ve Ş harflerinden en az bir tanesi yok ise hırs ve inisiyatif konusunda denenirsiniz arkadaşlar. Bencillik noktalarınızı, benlikle bencillik farklıdır. Bencillik noktalarınızı ve hırslarınızı kontrol altında tutabilmelisiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi B, K, T isim ve soy isimde en az bu harflerden bir tanesi yok ise kendimizi uyumlu olarak detaycılık ve ekip çalışmasında geliştirmeliyiz. Yani dolayısıyla ekip çalışması yapmamız için uyumlu olmamız gerekiyor ve detaycılık konusunda da hafif girişlerle <laughs> çok onaylamasam da detaycılığı giriş yapıyor olup kendimizi desteklemeliyiz. Ayrıca başkalarını da düşünme konu, yine empatiye giriyor aslında.
Evet.
Başkalarını da düşünme konusunda, çünkü bir ekip çalışması yapacaksak orada tek değiliz. Sadece ve sadece bu konularda kendinizi geliştirmeniz yeterli.
Aynen öyle. Bu arada B K T'de ikili uyum süreci, yani bizlik kanallarınızı aktive etmelisiniz.
Evet.
İsminde ya da soy isminde B, K ve T harfi yoksa kendinizi iletişim noktalarında evritmelisiniz.
B harfi K.
Bizlik enerjisine evrilmelisiniz.
Evet.
Bir sonraki C, Ç, L, U ve Ü harflerinden herhangi biri yoksa isim ve soy isminizde arkadaşlar iletişim konusuyla alakalı döngülere sahip olacaksınız diyebiliriz. Bu iletişimde şu: duygularınızı ifade etme, görünebilir olma, ben diyebilme, daha böyle hani gizli kapaklı geride kalma enerjilerini sonlandırıp bu noktadan özellikle görünür ve duyulur olmayı seçmenizi önerebiliriz.
Evet. Gözüm doluyor ara sıra. Yağmur da çileşiyor. Manzaramız da çok güzel.
İzmir kopuyor.
O yüzden kameraya bakmıyormuş gibi oluyorum. Evet, şimdi sırada D, M, V harfleri var arkadaşlar. Bu harflerden en az yine bir tanesi yok ise rutini sağlamak konusunda ve sabırlı olmak konusunda kendinizi geliştirmelisiniz. Çünkü kendinize hakim olma konularında problem yaşayabilirsiniz. Kendinizi bu bağlamda bilinçlendirmek en iyisi.
Evet. Bir sonraki harf şeyimiz ise E ve N harfi arkadaşlar. E ve N harfi isim ya da soy isminizde eksik ise çekingenlik ve kalabalıklar konusunda, çekimser kalma, geride kalma konusunda kendinizi geliştirmelisiniz. Ve anlayış gösterme ve gösterilme konusunda da sınanma alanlarınız mevcuttur diyebiliriz.
Evet, bir sonraki konu F, O ve Ö.
Arkadaşlar konsantre olmakta ve sabırlı olmakla ilgili kendinizi geliştirmeniz gerekir ve görev almakla ilgili sınanacağınız noktalar vardır. Ben konsantre olamıyorum, ben bunu yapamıyorum deyip oturmak yerine lütfen bu konuda en azından bu videodan sonra bir farkında olalım. Bir kendimizi geliştireceğimiz noktalar hangileri, hayatımızın hangi noktasında sorumluluk almıyorum. Bunlara bakıp kendi önünüzü bir tık daha açabilirsiniz.
Evet. Bir sonraki evren destekle beni G, yumuşak G, P ve Y harflerinden bir tanesi eksikse arkadaşlar.
G, P ve Y.
Bu defa ilk önce sınanacak olduğunuz yeri söylemek istiyorum. İçsel aydınlanma konusunda, ruhsal olgunlaşma konusunda sınanırsınız arkadaşlar. Yani burada hislerinize güvenmeyi, öngörüde bulunabilmeyi, kalbinizle hareket edebilme noktasında kendinizi geliştirmelisiniz. Sevmeyi, resmin bütününü görmeyi, detaylarda boğulmamayı hayatınıza mutlak suretle katmalısınız.
Ve arkadaşlar H ve Z harfi yok ise hayatınızda paraya hükmetmeyi ve parayla ilgili aranızdaki ilişkiyle ilgili sınanırsınız. O yüzden hayatınızda parayla ilgili konuda parayla ilişkini geliştirmek anlamında sınanmamak adına parayla barışıyor olmalısınız. Ki bu konu çok çok ciddi bir konu ve çok geniş bir konu. Ailemizden, gelmişimizden, geçmişimiz her şeye dayanan bir konu. Para konusu biliyorsunuz ki genelde de para konusundaki para eğitimlerinde de verdiğimiz gibi bu durumu gördüğünüz H ve Z harfi olmayan arkadaşlar en azından evren paralarımı hemen alabilir miyim lütfen sorusuyla bile kendinize katkı olabilirsiniz.
Alanınızı açabilirsiniz. Aynen öyle. Bir sonraki harflerimiz ise I, I ve R harfi. Arkadaşlar I'sı, İ'si ve R'si eksik olan arkadaşlar. Geniş bakış açısına sahip olma noktasında kendini kesinlikle geliştirmeliler. Dar bir perspektiften bakmayı, sonuç odaklı olmayı, bir şeyleri bir şeye bağlamayı hayatlarında sonlandırmalılar. Bunu, bu noktada kendilerine alan olmalılar, genişletebilmeliler. Yine ne ekleyebiliriz buna?
Evet.
Başkalarına değer verme konusu arkadaşlar. Başkalarına değer vermede ve verdiği değeri alabilme noktasında ve merhamet noktasında, merhamet noktasında net sınanırlar zaten.
Merhamet konusunda. Evet.
Özellikle işte I, I ve R'sinde, yani I'da, özellikle I'da daha yoğun bir şekilde karşılaştığınız bir durum.
Karşılaşıyoruz.
Merhamet konusunda sınanırsınız. Hep sizin, yani merhametinizin kurbanı olursunuz arkadaşlar, öyle söyleyelim.
Evet.
Eğer merhametinin kurbanı olmayı seçmiyorsan, hayat kendini değersiz, aynen öyle.
Kendini değersizleştirmek.
Kendini değersizleştirmeyi seçmiyorsan ya da hayır diyemiyorsan, hep evetçiysen, bu noktalarda kendinize bir ne diyebiliriz? Takma isim diyebiliriz. Kendilerini, kendinizi hafifletin. Bununla alakalı harfleri, yerleri, enerjileri alanlarınızda aktif edin arkadaşlar.
Evet, herhangi bir kelimeyi de kodlayabilirler. Ee, Birçok anlamda destek alabilirler.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi yorumlarda siz de bize söyleyin. İsim ve soy isminizde hangi harfleriniz yok? Bunlarla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz bol bol. Abone olup like atmayı da hatırlayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.